Farz oldu katıra katırsın demek. Kazıklar ölçüsünü bilmeli Hasan. Varsa da ucunda tekmeyi yemek. Erkeklik yerini bulmalı Hasan. Ciğer için küp deviren kediler. Halktan yana devrimciyiz dediler. Önce hakkı, sonra halkı yediler. Halimiz böyle mi olmalı Hasan? Ana kuyruk sallar, enikler havlar. Kimi su bulatır, kimi av avlar. Bir gün bu köksüzlük kökünden kavlar. O zaman çok mikrop ölmeli Hasan. Çala çala bir havaya dönermiş. Dönmüyor be Hasan, dönmüyor bu iş. Atalar çalışan kazanır demiş. Çalışıp hakkından gelmedi Hasan. Sabrın sonu selamettir diyerek. Sabırları dalda çürüttük tek tek. Yeter yüreklerde sızı beklemek. Bu çilekeş millet gülmeli Hasan.